Geç kalıyoruz kızlar.
Oğlum yok mu sizin evde şöyle küçük uygun bir oda? Hindiciğimin ailesinin de zaten maşallahı var. Kaç kişiydiniz siz? On bir mi on iki mi? Ha, bir de motorun on üç ha?
Gitsene Savaşçım evine.
Bütün gün bunu konuştuk Mükü. Kararsız.
Ya gitsin gene Oktaylar'da kalsın. Sabah gele hoş gele. Tekrar baştan düşünürüz.
E, rahat edemedi ki çocuk. Biraz zor oluyor bir yatakta iki kişi yani.
Kalk lan Savaş, bize gidelim.
Aa, sizde nerede yatacak çocuk? Ha?
Sen ne demek istiyorsun Bediş?
Aa, ne manyaksınız be. Odaya atmıyoruz ya çocuğu. Bir gece salonda yatıverir.
Sağ ol Bediş. Çok iyisin gerçekten. Ama kimseyi rahatsız etmek istemem. Ben evde kalırım.
Ha şöyle be oğlum. Annen de sevinsin.
Abi hemen sevinmeyin. Bir geceliğine gidiyorum.
Çocuklar hadi bize katılın. Gidip biraz dans edelim. Tepinip kurtlarımızı dökelim ha?
Ben geç bile kaldım eve Mükücüğüm.
Telefon eder birlikte olduğumuzu söylersin.
Hadi hadi yeni numaraları tuşlamaya.
Ne yani, Oktay'la dansa mı gidiyoruz diyeceğim anneme.
Ha.
Hadi arabaya gidelim oradan ararsın.
Aa,
Tamam hadi çocuklar.
Hadi size iyi eğlenceler.
aa.
Alo?
Alocum anneciğim.
Bediş? Sen niye hala dışarıdasın kızım?
Ay anne, tam eve gelmek üzereydim ki... çok baştan çıkarıcı, çekici çarpıcı bir erkek beni dansa götürmek istemesin mi?
Hemen eve geliyorsun.
Ya anne dinle bir dakika, Oktay'layız.
O zaman iş değişir tabii.
Hadi anne siz de gelin lütfen. Al babamı da gel.
Biz mi? Ee, bakarız kızım. Babanı kandırabilirsem geliriz.
Tamam.
Ne?
Sizi burada gördüm mü daha önce?
Hayır, ilk defa geliyorum.
Hmm.
Kızlara bekçilik etmeye geldim.
Ha.
Bakın şu uzun saçlı güzel kız benim kızım.
Onu da daha önce hiç görmedim.
İyi. Ben de inandım.
Merhaba.
Evet gençler, nasıl?
İyi ki gelmişiz. Tam benim tarzım gerçekten.
İyice tepindik değil mi? Şimdi başınızı sevgilinizin omuzuna koyup bu güzel müzikle biraz romantik takılın.
Çok eğleneceğimizden eminim.
Harika dans ediyorsun Mükücü.
Önümüzdeki hafta sonu beraber gideriz ha?
Buna çok sevinirim Oktay.
<laughs>
Gece de senin kadar güzel biliyor musun?
Orhan, Bediş çok üzgün duruyor. Şunu dansa kaldır.
Annem benimle dans etmek istemiyor. Beraber dans edelim mi?
Tamam baba. Dedem neden gelmedi baba? Bayılır barlara, diskolara.
Önemli işleri varmış. Çok güzel.
Kim bayağı hareketliydi.
Ah.
Öyle.
Adam da çok yakışıklıydı değil mi?
Ee, Hayatım bir saniye iznini rica edeceğim. Dans edelim mi?
Benimle mi?
Evet.
Ah neden olmasın? Pardon. Ehe.
Bir dakika.
Baba! Orhan?
Pardon.
Ee...
Ay
Güzel zevk alıyorlar bu çocuklar.
Çocuk da köle gibi yapıştı dans etmek bile istemiyor. Benim savaşım var diyorum, zorla dans ettim.
Ne kadar güzel o.
Ay seni idare
Kim bilir kaça bu kask?
Renkleri görüyor musun?
Aa,
Şeker gibi.
Kaç yapıyor bu?
Gibi nedir bu böyle?
Ciddi mi diyorsun? O kadar var mı ya?
Bu çocuklar bunları nasıl buluyorlar?
İlle de gecenin içine edecek alçak herif.
Buna binmek için deli olmak lazım.
Ben de istiyorum bu renkli kasklardan Orhan. Çok güzel, çok hoşuma gitti.
Hayatta oturmam üstüne.
Evet.
Ee, ne yapsın kızım? Biz bu saatten sonra işe yaramıyoruz.
Böylesi iyidir miniklerim, takmayın kafanıza.
Takmıyorum canım. Ama şöyle iki gözünü oyup, kollarından tutup bir tavana asabilsem... ya da bacaklarından tutup içi kaynar su dolu kazana böyle sallandırabilsem.
Biraz da tuz ve biber.
Altına da ateş.
Questo è l'ombelico del mondo. È l'ombelico del mondo. Questo è l'ombelico del mondo. L'ombelico del mondo. È qui che si incontrano facce strane di una bellezza un po' disarmante, pelle di ebano di un padre indigeno e occhi
Smeraldo come il diamante, facce meticce di razze nuove come il millennio che sta iniziando. E questo è l'ombelico del mondo e noi stiamo già ballando. Questo è l'ombelico del mondo. Oh, l'ombelico del mondo. Questo è l'ombelico del mondo, dove non si sa dove si va a finire, e risalendo dentro se stessi alla sorgente del respirare. È qui che si incontrano uomini nudi con un bagaglio di fantasia. Questo è l'ombelico del mondo. Senti che sale questa energia.
Bediş! Bediş burada mısın? Kendine gel oğlum. Bediş!
Yine hayal denizine daldı. Bediş.
Ha?
Burada mısın?
Ee, hadi gidelim.
Aa, burada burada hadi.
<laughs>